Lan kömüşleri bir yana götürün lan. Lan bekçi nerede arkadaş?
Panter dayı!
Lan bekçi lan niye oturuyorsun orada sen oğlum lan? Vermeyen bu kömüşlerin.
Panter dayı!
Kim lan o lan? Lan kim o yangabuz lan? Allah Allah, yüreğim almışım lan. Lan, lan, lan.
Panter dayı! Kalksana ya, kalk ya!
Lan oğlum bu çocuk kim lan bu lan? Lan oğlum ben bunu bir gün döverim lan. Kim lan bu çocuk lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan oğlum bak Mıstık. Seni bay zıbay zıbay döverim bak oğlum. Anlıyor musun? Lan azıcık bir yüreğim aldı lan arkadaş, uyutmuyor ya. Oğlum niye uyarıyorsun lan sen beni? Mıktar mıyım lan ben? He? Lan oğlum ben ilancı mıyım?
Panter dayı! Öyle diyemem mi?
Nerede mi diyeyim?
Yahu bak, sen büyüksün değil. Arkadaş, mal çobanları koyunlarına bakmaya, kuzularına işte ne bileyim kömüşlerine, ineklerine, işte eşeklerine değil. Hep, hep ziyana gidiyor arkadaş.
Lan oğlum iyi de bunu gidin kendiniz söyle.
Yahu sen büyüksün, biraz dinlerle deydi ya.
Lan oğlum ben tepelere bazı çıkıyorum çobanla da iyi güzel la.
Ya bazıları, bazı oluyor işte. Geçen ay oradan gittim bizim ekinine çiğnemişler ya.
Lan oğlum. E ne diyecek şimdi oğlum?
Panter dayı, yarın yaylaya gideceklermiş. Anlıyor musun? Yavaş yavaş her şeyi eline hazırlasınlar. Mıhtar emmi dedi ki deyvesin apolyadan dedi. Anlıyor musun?
Ha. E, ne, kendi nereye gitmiş?
Panter dayı şeye, kaymakamlığa gitmiş.
Ha. Tamam oğlum o zaman. Tamam orası açık mı?
Ha ha açık açık.
Ha şimdi ben geleyim oğlum. Anladın mı? Yalnız bak. Bir daha böyle gelip dürterek uyarma adamı lan. Bana bak bana bana. Günaha sokma beni, koparım kulaklarını lan.
Hadi Panter dayı çabuk ol ya.
Oğlum bir ufaklanacağım ondan sonra ne ama.
Saat olmuş dokuz hala uyuyan sen. Nasıl büyük adam yaşlı adamsın sen ya. Nasıl dedesin sen ya?
Lan oğlum. Günaha sokma beni. Kadın kendine sohbet ediyorduk akşamında, uyuyormuşuk, anlıyor musun?
Ya bırak sen şimdi.
Ben oğlum bak. Tamam hadi. Bir şey ne yapıyor lan? Bu karıdan korkuyor lan, biliyorum ben onu, anlıyor musun? Belki de bu bardakları da yıkamıştı. Aferin. Ben de yardım edeceğim, o da ayrı bir şey. Tamam lan, kaybol şuradan. Tamam. Ufaklanayım geleyim arabamdan. Lan arkadaş bu çocuğu ben esas döverim bak. Lan arkadaş nasıl bir tip, nasıl bir cins bir şey bu. Lan arkadaş gel ya. Lan gel ya. Lan oğlum dürterek adamı var ya, bağır ya. Deli mi ne lan bu? Hadi kalkayım bari. Lan oğlum bu açık mı lan mıstık? Ha?
Açık açık geliyor sesi.
Lan oğlum ne biçimmiş lan bu? Dikkat dikkat. Hmm, ne diyecektik lan? Ha. İyi eğlen. Sayın komşuluk. Vay yani. Beni dinle bakayım. Buraya dinle. Yani şimdi yayla ya. Arkadaş. Bir de şimdi yağmur yağış oldu. Ekinlere dikkat edelim. Pancarlara dikkat edelim. Lan yani çobanla siz de bakın, ha, bakıştırın. Kömüşleri iyi güdün. Daran. Atlarını alın. Tam onarın lan. A, şey ne diyecektik Mustafa lan? Ha. Yayla mı geliyor? Cumartesi deriden bir gün evvel e, yayla edilecek. İsteyen Duruçay tarafından gidebiliyor. İster Cemal'ın yerlerine dikiliyorsunuz. Ondan Salim'e isteyen kapaklı içmeye sapıp öğlen ekmeğini yiyebilir.
Lan oğlum Mustafa ne diyecektik biz lan?
Panter emmi, yaylaya gidileceğinden bahsetse de bir de ekinleri, ekinlere dikkat etsinler.
Ha. Yani onun için deriden bir gün evvelin yaylaya gidilecek, yaylaya. Kömüşleri olan, malı mesat olan o gün giderken de ekinlere, pancarlara neyin dikkat edin. Anladınız mı? Kulağıma ziyan geldi demesinler. Gönlünüzü giyerim bak. Anladınız mı? Onun için aferin. Şu ana kadar şikayet yok. Yalnız sizi de her an şeye karşılık. Anlıyor musun? Hukuk çiğnemeyelim. Yaylamıza gidelim, şükredelim. Bazıları yağmur çok yağar yalan. Sana ne? Allah yağdırı yağdırmaz. Elle ben yağsın. Lan arkadaş. Neyse yani. Artık bilirsiniz, yalnız arkalı koyunlar olan dikkat etsin, kurdamayı kaptırmasın. Anladın beni? İyi hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Hayırlı yolculuk. Ana bol bol konuşuyordu gönderin buraya. Lan Mustafa iyi konuştum ha yani. Mustafa. Lan oğlum bunu kapat artık lan. Kapat. Lan arkadaş. Mustafa nereye gitti lan? Lan bunu kapattı mı? Ne yaptı bu? Heh, neyse. Lan arkadaş yüreğim aldıydın ha. Neyse. Gideyim de azıcık daha kestirip şekerleme yapayım ben. Ondan sonra azıcık işim var ne ama. Daha köprüye gidecek. Onun için postal gittim bu kara lastik. Hani ama. Ondan alayım da geliyor çocuklar anlıyor musun? Lan oğlum kayboldu görüyor musun? Kayboldu. İş buyuracağımı sezdi, kayboldu mıstık. Gelirsin oğlum sen buraya. Gelirsin. Ah, neyse gidelim be.